Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, şey oynayacağız. Bed Wars oynayacağız arkadaşlar. Blockman Go'da. Arkadaşlar, bu oyunun adı Blockman Go. İndirir, indirin. Oraya Luis Kral yazsın. Ben çıkıyorum yüzde yüz. Bekleyin arkadaşlar. Heh. Şöyle bir nereden satın aldık. Bundan. Bundan. Şunu satın alırsam güzel. Tamam. Evet. Şimdi bir gidelim bakalım. Ya arkadaşlar. Şuraya bak. Gelmişler bunlar böyle yapmışlar. Arkadaşlar, bu arada hani bir tane adamlar var ya işte Minecraft'ta bunlar falan oynuyor. İşte o Minecraft'ta oynuyor ben de. Hani böyle hareketler falan yapıyorlar. İşte o Minecraft'tayım şu an. Hmm, güzel oldu bu. Bir tane daha. Tamam. Ya aa ya böyle yol mu olur ya? Böyle yol mu olur? En azından her şeyi saklaya bastım. Çünkü her şeyim gitti, param gitti lan. Param gitti. Neyse. Devam edelim. Aa! Öyle şükür. Neredeler bakalım. Ama mavi. Mavi bir dördü. Doğru mu? Çıktı. Aa. Kırmışlar. Tamam. Sarı o zaman bitmiş. Evet. Yukarıda da görüyorsunuz arkadaşlar. Durun. Bakın şurada görüyorsunuz. Şuradaki sarı bitmiş. Ay. Aa! Ya bu sefer yok. Ya hayır ya. Adam nasıl koymuş? Her şeyim gitti. Yani bu. Bir tane de bu. Çok fazla şey almayacağım. Biraz bunlardan alayım. İşte bu kadar. Şimdi. Şurada. Bakın şuradaki yeşil kötü şeyler yapıyor. Hiç hoşuma gitmedi. Allah.
Ama ama aha bu bitti. Tamam. Dört tane de şey aldık. Eğer beş olursa şey yaparız. Ay! Şimdi beni öldürüp gelecek. Selam, görüşürüz. Yes. Hele şükür. Bittim, bittim, bittim. Bittim, bittim, bittim. Oo. Bu bir. Gel buraya. Gel. Tamam, bu da bitti. Şimdi onunla yerine sen öldüm. Hayır, geri gelemiyorum. Ya şansıma bakın. Neyse, gelecek tur yapayım. Bir tur daha atacağız arkadaşlar. Şimdi bu sefer gerçekten güzel oynayacağım. Hepsini açtım. Bu ne? Kırmızı. Tamam. Yeşil. Kırmızı. Sarı. Sarı bu. Yeşil. Arkadaşlar bu arada buraya gelin. Eğer kılıcınızı en son verirseniz bunlardan toplayın. beş tane bundan toplarsanız yani buraya gelin. Böyle bir şey gördünüz mü? Direkt üstüne gelin. Ondan size mücevher veriyor. Ondan sonra yukarıdaki bakın. Şunu görüyor musunuz? Ona basın. Şu an oyun başlamadı diyor. Ona basın. Ondan sonra oradan ee, kılıçlar alın. En sona kılıç geldiğinde mücevheri verin. Tamam mı arkadaşlar? Öyle güzel bir tane kılıç yapabiliyorsunuz. Ben de tabii şu kılıç var. Benim en sevdiğim kılıç altın kılıç. Bir sürü hasar veriyor. Yani bayağı iyi. Ha, bu arada benim kanalıma girmeyi unutmayın. Şuraya benim kanalımın şeyini koyacağım. Arkadaşlar durun. Yanlışlıkla durdurdum onu. Eren'in kanalına da abone olun. Bak kaç kere dedim ya. Hadi. Ya abonelere basın bak. Abone olmadığınız için Eren üzülüyor. Abone olun lan. O ne yaptı az önce? Aa, gözümün önünde aşağı düştü. Arkadaşlar bu neymiş? Sıçrama. He. Tamam. Şu maç başlasaydı iyi olur. Ne yapıyorsun lan?
Oğlum bak çok hakim ol. Kendine hakim ol lan. İki saat böyle cın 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 atıyorsun. Ne atıyorsun be? Atma bak. Atma, ben de sana bomba atarım. Düşman al sana bombe. Ben buraya döveceğim seni. Hı, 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 hı. Dövemedim de. Uhu. Biraz bir parkur yapalım. Çok iyiyimdir ben. Parkurlar direkten eğlendim ya. Eğlendim. Anam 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 anam. Hı. Ah. Aa. Oo, ne oldu lan? Çıkamıyorum. Aa. Aa, la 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 la. Hele şükür buraya geliniyormuş. Arkadaşlar şurada biz at değiliz, biz insanız yapacağım. Biz you're not horses. Gel bebek seni atayım. Ne saçmaydı Squid Game'miş ya. Çok saçma. Şundan aldım. Bir de bundan aldım. Tamam. Lan param gitti. Ana param gitti. Param gitti. Bunlar aldım. Boynuz. Tek tek. Ha, X P kazan. Tamam. Al al al. Al. Tamam. Bekleyin arkadaşlar, ben geliyorum. Arkadaşlar iki dakikalığına ben şey market, markete gidip geleceğim. iki saniye alacak. Hadi görüşürüz. Bekleyin, kapatmayacağım ha. Dur dur.